Arkadaşlar herkese merhaba. İsmim Mahir. Yeni bir sayfa açacağım. YouTube'da, Instagram'da oyunlarla veya bazı editlerle ilgili bazı şeylere sıfırdan başlayacağım. Sıfırdan öğreneceğim. Benimle birlikte sizler de öğrenirsiniz umarım. Size yardımcı olabilirim. Bir bilgisayar toplattım. Bir arkadaşımın vasıtasıyla. İstanbul'dan getirttim. Kargodan geldi şimdi. Fakat komple sıfırdan düzeneyi toparlattım. Yani klavyem mouse'um gelmedi hala mesela. O yüzden şu anda açamayacağım hemen. Tabii videoyu editleyeceğim ben. Hemen açılacak pozisyona getireceğim yani. Şimdilik göstereyim size olayı. Bilgisayar masasını aldım. Sıfır. Şöyle bir şey. Şunu iptal edeceğim. Comfort Rampage 7.1 Surround özellikle kulaklığımı aldım. Klavye mousepad'imi aldım. Uzun şöyle halı gibi serilenlerden. Şöyle boydan boya. Bugün de kasamız geldi. Kasayı toplattım. Toplanmış şekilde gelmesi lazım. Şurada kutuları var ama boştur diye tahmin ediyorum. Aynen. 1050 Ti ekran kartı aldım. DDR5. Bakalım ekran kartına biraz yatırım yaptık. Biraz yani. Bugünün dolar kuruyla bayağı oluyor ama biraz maalesef. Bu anakartımız. Onboard şöyle çıkarıp atıyorum. Başka bir şey var mı burada? Yok. Ya Allah. Ben şunu bir çıkarayım da ondan sonra devam edeyim. Evet. Kutuyu ininden çıkardım. Kutu içerisinde, kutu içeriği şöyle bir ayırsak. Evet. Şimdi bakalım bir. Destekler. Destekler, destekler. Evet, tahmin ettiğim gibi bu tarafta da var. Teşekkür ederim arkadaşlara. İşlerini güzel yapmışlar. Şu dakikaya kadar gördüğüm kadar. Orada bir şeyler var. Aman tanrım, bu ne? i5 9. jenerasyon. Ben şimdi şunu da çıkartacağım şimdi. Ondan sonra devam edeceğim. Evet. Şunları da şöyle attık mı?
Kasamız burada. Şöyle bir genel bakıyorum. Plexi bir panel var şurada. Sanırım RGB'li olduğu için bir tarafını böyle yapmışlar. Evet, çıkışlar mıkışlar vesaireler bir şeyler. Kasa masa böyle hava alır falan, buradan açma kapama USB bir şeyler yapmışlar. Tepede yapmışlar. İlginç. Yani kasa böyle aşağıda konumlanacağı için şöyle arkadan yani gelir falan, tepede mantıklı. Ha, arkasında şeyler var, fanlar ve tekrar RGB'ler var. Altı da delikli bir yapıya sahip. Tamam, çok güzel. Şunu şöyle aşağı alacak olursak. Sen şöyle bir dur bakalım. Ondan sonra Rampage kulaklık. Tekerle çıkar mı? Evet. Bunun da yanı RGB'li. İnternette gördüğüm kadarıyla şuralar ışıklı falan. Böyle bir şey. Ben bunu ilk şeyden geldiği zaman, kargodan geldiğinde kulağıma taktım. Şuraları bayağı kulağım içine girdi. Yani hiç kulağım sıkışmıyor. Benim kulağım da çok küçük sayılmaz. Şimdi göstermeyeyim. Şu malzeme dışarıdaki sesi epey bir kesti. Yani bir de şunun kalınlığına bakın. Yani bu hiç rahatsız edecek bir şeye benzemiyor. Gerçekten konfor dediği kadar var yani. Suni deri bir malzeme var. Terletir ama en azından yani teri içine çekip de kokmaz yani bezler gibi. Bu güzel. Kafasında da var bir tane destek. Böyle şuraları ayırmayıp da şöyle sıkması için falan kafayı iyi bir şey. Hurma yemiştim. Hurmanın çiğidi kalmış. Burada mikrofon açma, kapama tuşu. Bunun ne olduğunu öğreneceğiz. Mikrofon ses kısma, kulaklık ses kısma, açma. Kulaklık da bu şekilde. Ben böyle fazla ara vermeden bir video yapmak istedim elimdekilerle. Zaten bir klavye eksiğim var. Ve bir de sanırım <laughs> power. Allah'ım, power kablosu yollamamışlar ya. Yollamışlar mı? Şunun içerisinde bir ağırlık var ama belki de şunun içerisindedir power kablosu. Önden konuştum biraz. Evet. Yani power kablosu yollamamış olsalar Gülerdim. Şunu bir çıkarayım da. Evet. Power kablosu. <laughs> Göremeyince tabii. Bir heyecan oluştu. Ya şunu şöyle bakıp bakıp doyamıyorum şu anda. Bir de oynayıp oynayıp doyamayacağız inşallah. Bunun içerisinde tabii tahmin ettiğim gibi bir şey yok. Neymiş? Ultra fast bir şeyler yazıyor. Evet, SSD tahmin ettiğim gibi burada. 240 GB SSD'miz var. Aynen, işlemcinin kutusunu da bu şekilde yollamışlar. Hepsi portatif bir şekilde gelmiş. Sıkıntı yok. i5 9400F tavsiye edilen ve yani iyi gözüyle bakılan bir işlemci. Bir dediğim gibi işte klavyem kaldı. Klavye mouse'u set olarak istedim. Ona çok fazla para yatırmadım. Çünkü klavye mouse benim için klavye mouse. Yani kötü bir mouse klavye almadım zaten. Yani idare eder. Şöyle serecek olursak. Bunun eti de idare eder kalınlıkta. Yani daha iyisini beklemezdim. İyi yani, sıkıntı yok. Şu şekilde. Ortalığı bayağı dağıttık. Benim bunları toplamam. Daha sonra da bilgisayarı toplamam lazım. Klavye mouse da gelince bilgisayarı açacağız. Yavaş yavaş program ve oyunlarımızı yüklemeye başlayacağız.